Sol 4. 30. Sağ 4,5.
Sevgili seyirciler, yanımda Ömer Faruk Çabuk var ve yardımcı pilotu Alperen Tetik ikilisi var. Şu an podyumda başladı, o yüzden hızlı bir röportaj yapmaya çalışıyorum. Tebrik ederim. Çok güzel bir tempoyla yarıştınız. Güzel iki gün geçirdiniz. Duygularınızı almak isterim. Neler oldu?
Evet, biraz üzgünüz aslında, biraz da mutluyuz. Şöyle, son güne kadar aslında lider geldik. Dün Hüseyin kardeşimin yaptığı bir ufak bir kazadan sonra bugün İstanbul Rallisi'ni birinci olarak bitirmeyi çok hedefliyorduk açıkçası.
Evet.
Ama son dakika biz de bir iki hata yaptık. Ondan dolayı kıl payı ikinci olduk. Bu anlamda da ya ufak bir yol dışı oldu.
Spin mi geldi?
Aslında bu tabii çok farklı dinamikleri olan bir etapta yarıştım. 2 yıldır yarışıyorum ama ilk defa böyle bir ıslak zemin, nemli, çamur. Yani tabii dinamikleri de bilmiyoruz.
Karışık, evet.
Gerçekten çok kırıcı ve çok zor etaplar vardı.
Evet.
Benim için de tabii çok farklı bir tecrübe oldu.
Evet.
Yani güzel şeyler oldu aslında. Şöyle, Türkiye Ralli Şampiyonası için halen iddiamız devam ediyor. Kocaeli'ne sakladık. O anlamda güzel puanlar aldık. Biraz son öğleden sonraki lutta zaten olabildiğince safe gitmeye çalıştık. Çok zorlamadık çünkü puanlardan da olabilirdik. O yüzden Kocaeli'ne...
Sabah ilk bir geçişin güzeldi bizim orada.
Evet, sabah çok iddialıydık, iyi gidiyorduk.
Evet.
Tempomuz da iyiydi ama ikinci etapta bir yol dışı kalınca tabii bütün demoralizasyon ve motivasyonumuz da biraz düştü.
Kaç saniye gitti sence orada?
Yani yaklaşık 40 saniye falan gitmiştir, 30-40 saniye, evet.
Oo, az da değilmiş. Evet.
Ya bir de motivasyon da düşüyor. Sonra tekrar tempoya ulaşmak, tekrar toparlamak falan. Ama güzel oldu. En azından puan aldık. O yüzden çok mutluyuz.
Tabii.
Tecrübe kazandık. Geçen sene de İstanbul'u 5 saniyeyle böyle kaybetmiştik. Öyle bir şampiyona da gitmişti.
Evet.
İnşallah Kocaeli'nde şampiyon olmak için elimden gelen bütün enerjimizi vereceğiz inşallah.
Elimden geleni yapacağım diyorsun. Kaç puan fark var?
Şu anda yaklaşık 16-17 puan civarında bir fark var.
Evet.
Yani bütün kozlarımızı oynayacağız Kocaeli'nde.
Son yarış her şey değişebilir.
Evet, bütün enerjimizi oraya sakladık. Burada safe bitirdik. Güzel oldu. İkinci olduk. Power Stage'de de üçüncülüğü aldık.
Harikasın.
Güzel, keyifli arabayı sağ salim getirdik. En önemlisi çok iyi tecrübe kazandık. İstanbul Rallisi bence bu senenin en zor rallisi diyebilirim. Gerçekten zorluydu. Farklı dinamikler vardı.
Biraz offroad parkuruna benzer yerler de vardı.
Yani gerçekten bence iyi bir ralliydi. Ralli parkuru, ralli böyle yapılır, offroad parkuru yapılır.
Evet, evet. Her şey vardı. Evet.
Yani güzeldi, kırıcıydı. Çok araba zaten bitiremedi.
Evet.
O anlamda da şanslıyız. Güzel puanlarla Ankara'ya döneceğiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kesinlikle bitirmek çok önemliydi.
Tabii.
Bu arada ben de kazanırsın demiyorum çünkü politik olmam lazım. <laughs> Hak eden kazansın <laughs> diyorum.
Hak ettik. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şampiyonluk Az bir puan var.
Sağ olun.
Hakikaten zaten kendi takımın arasında çekişmeniz var.
Tabii kendi ekibimizle.
Evet, o yüzden hakikaten kazansın. Senin duygularını alayım.
Aslında antrenmandan itibaren bizim için çok yoğun bir tempo vardı. Ömer abinin iş temposundan dolayı Cuma sabaha karşı yaklaşık 4'te Ankara'dan çıktık. Koştur koştur geldik. Antrenmanımızı tamamladık. Tüm yorgunluğumuza rağmen notlarımızı mümkün mertebe olabilecek en iyi formatta çalıştık. Cumartesi günü çok istikrarlıydık. Ufak hataların çok büyük sonuçlara mal olabileceğinin farkında olarak güzel bir tempoyla gazladık. İlk günü hatasız bitirdik. Nitekim ikinci güne de güzel başladık. Fakat ikinci günün ikinci etabında minik bir yol dışı yaptık. Yine de kurtardık durumu. Her şeye rağmen güzel bir yerde bitirdik. Hala şampiyona için iddiamız devam ediyor. Bakalım Kocaeli'nde ne olacak, ne biteceğini göreceğiz.